Burada şu an voleybol genç kızlar A kategorisi müsabakaları var. iki bin yirmi üç yirmi dört Eğitim Öğretim Yılı Federasyon, Milli Eğitim ve Gençlik Spor Bakanlığı ortaklaşa düzenlediği okul sporları. Ee, on sekiz okul toplamda katıldı, kız ve erkeklerde. Birinci olan ile gidecek, il müsabakalarında derece yaparsa bölge Türkiye Şampiyonası böyle ilerliyor.
Turnuvalarımız var okullar arası. A kategorisindeyiz. Ee, sağ olsun okullar arası böyle etkinlikler yapıldığı mutlu oluyoruz. Daha da fazla gelişiyoruz. Ee, hevesimiz geliyor aslında spora da. O yüzden geldik. Bakalım ne olacak.
iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört turnuvaları, okul arası olan turnuvalarımızdan şu an çalışıyoruz, antrenmanlarımız var. Ee, son hızla devam ediyor. Her sene bunların e, daha fazla geliştirilmesi, genç kızlarımızla bunlara katılması beni daha çok mutlu eder. Umarım daha çok e, katılım sağlanır bu konuda. Çok teşekkür ederim. Umarım e, ilerledikçe daha fazla, daha iyi yerlere gelebiliriz.